Ejder balığı karidese karşı. Derin denizlerde talihsiz bir ejder balığının beklenmedik rakibi Karayip karidesi ile karşılaşması tam bir faciaydı. Kabuklu deniz canlısı düşmanı hala hayattayken onu delip yedi ve bu şiddetli savaş böyle sona erdi. Araştırmacılar ejder balığı kaçmaya çalışırken karidesin onu ve avının karnındaki başka bir balığı da yediğine şahit oldular. Bu korkunç vaka yirmi yedi Mart'ta uzak Pasifik deniz koruma alanlarında bir keşif gezisinin son dalışı sırasında yakalandı. Daha önce hiç böyle bir şeye rastlanmamıştı. Araştırmacılardan biri, daha önce hiç böyle balık yakalayıp deşen ve tüketen bir karides görmemiştim ve işin ilginci balık hala yaşıyor dedi. Köpek balığı yılan balığına karşı. Üç balina köpek balığı dev bir yılan balığına saldırır ve doğanın sarsılmaz acımasızlığının gölgesinde onu parçalara ayırırlar. Bir köpek balığının yılan balığına saldırması duyulmamış bir şey değildir. Ancak nadiren kameralara yakalanabilir. Garip bir şekilde sadece bir yıl önce alışılmışın tam tersine şahit olduk. Dev bir yılan balığı bir ak yüzgeçli köpek balığına saldırıp onu bütün olarak yedi. Tüm doğal şeyler gibi denge genellikle bir şekilde bir türün diğerinden intikamıyla sürdürülür. Bu da güç dengesinin tüm ekosistemi sorunsuz bir şekilde çalışmasını sağlar. Su altında herkes potansiyel bir düşman veya akşam yemeğidir. Kendi türünden canlılar için bile bu geçerlidir. Deniz fillerinin kavgası. Serseri erkekler kavga etmeye bayılırlar. Kavgalar erkeklerin üstünlüklerini göstermeleri içindir. Ancak erkekler ergenlikten sonra kavga etmeye başlarlar. Ergenlikten sonra erkekler bölgeler, çiftleşme partnerleri ve erkek hiyerarşisinde daha yüksek bir konum için kavga ederler. Genellikle devasa vücutlarını yükseklere çıkararak dövüşürler. Bunu yapmak için arka yüzgeçlerini kullanabilecekleri kıyıları ve sığ yerleri seçerler. Erkekler arasındaki bu sert rekabete rağmen kavgalar genellikle sadece birkaç dakika sürer ve erkeklerden birinin geri çekilmesiyle sona erer. Kan aksa bile çoğunlukla birbirlerine kalıcı veya ciddi zarar vermezler. Ah ne güzel bir manzara. İki büyük yetişkin erkek deniz fili fikir ayrılığına düşüyorlar ve ardından devler gibi dövüşüyorlar. Ahtapot taş balığına karşı. Bu videoda okyanus dibinde yüzen bir taş balığı görüyorsunuz. Hemen arkasında ona yaklaşan bir ahtapot var. Ahtapot sınır tanımayan bir yaklaşım sergiliyor. Aniden taş balığını yakalamak için hazırlanıyor ve birkaç saniye içinde onu kollarına sarıyor. Taş balığının zehri ne olacak diye merak ediyor olabilirsiniz. Dostumuz ahtapot bu tür bir savaşa silahsız girmez. Ahtapot silahlı çatışmaya bıçak getiren bir yaratık değildir. Bu durumda ahtapot taş balığının zehrine kendi zehriyle karşılık veriyor. Ahtapot taş balığının etrafına sarıldığı anda vantuzlarının ve ağız açıklığının gaga ile donatılmış kısmından taş balığına kendi zehrini salıyor. Bu zehir de tabii taş balığını hızla felç ediyor.
Ahtapot kirpi balığına karşı. Ahtapotlar hayvanlar alemindeki en sofistike avcılardan biridir. Alçak gönüllü kirpi balığı için aynı şey söylenemez. Ancak ikisi arasında yakın zamanda yaşanan bir karşılaşma kirpi balığının da en az bir ahtapot gibi avlanabileceğini gösteriyor. Dalgıçlar Seyşeller'deki Farragut adasının kıyısındaki bir mercan resifini keşfe çıkmışlardı ki büyük bir mavi ahtapot ile köşeye sıkışmış bir kirpi balığı ile karşılaştılar. Ahtapot kirpi balığını vantuzlarının arasına aldı ve onu yuvasındaki bir yarığın içine sürükledi. Dalgıçlar birkaç dakika boyunca ahtapotun balığı deliğe çekmesini izlediler. Ancak balık hiç kıpırdamadı. Kaplan köpek balığı çekiç balığına karşı. Bir grup balıkçının kaydettiği harika an işte budur. Çekiç balığına saldıran ve yiyen dev bir kaplan köpek balığı. Çekiç balığı öyle şanssız bir konumdaymış ki kaplan köpek balığı tereyağından kıl çeker gibi avını yakalıyor. Videoda gördüğünüz üzere dört nokta yirmi altı metre büyüklüğündeki kaplan köpek balığı bu küçük köpek balığını ısırıp vahşice parçalara ayırmadan önce nasıl da etrafında dönüyor. Çekiç balıkları genelde bunun gibi büyük köpek balıklarının avı olur. Katil balina kaplan köpek balığına karşı. Costa Rica kıyılarında ilk kez bir kaplan köpek balığı katil balinaların avı oldu. Katil balina tüm okyanus canlılarının en zeki ve en gizemlilerinden biridir. Kaplan köpek balığı da en çok korkulanlardan biridir. Katil balinalar adlarına gayet sadıklar. Öyle ki bu köpek balığının hiç şansı yok. Bu saldırı sekiz Eylül'de Costa Rica, Cocos adasındaki Chatham koyunda gerçekleşti. Bu video üç katil balinanın köpek balığını bir ekip çalışmasıyla yüzeye doğru çıkarmaya çalıştıklarının dehşet verici bir kanıtı. Katil balinalar balığın yorulmasını sağlıyorlar ve bundan istifade edip yüzgeçlerine saldırıyorlar. Ne yazık ki köpek balığı bu süreçte sırtını çevirdiğinde son darbeyi yiyor. Bu tonik hareketsizlik olarak bilinen bir tür felce neden olur. Daha sonra bu serseri balinalar okyanusa dönmeden önce sırayla iki nokta on altı metre boyundaki köpek balığını yiyor. Köpek balığı fok balığına karşı. Bir köpek balığının kıyı şeridinden sadece birkaç metre ötede fok balığına saldırmasının ardından Kotburnun'daki Nauset Deniz Feneri ve Coast Guard plajı kapatıldı. Kıdemli bir can kurtaran olan Chris Randall, diğer can kurtaranlardan biri bana bir köpek balığı sinyali verdi. O noktaya baktım ve bir su infilakı ve kan gölü gördüm. Kan köpek balığı tarafından ısırılan fok balığına aitti. Büyük bir beyaz köpek balığı ile bir fok balığı arasındaki bu savaşı köpek balığının kazandığını düşünmüş olabilirsiniz. Ancak Amerika'daki bu cesur fok balığı köpek balığına patronun kim olduğunu göstermiş gibi görünüyor. Ne var ki fok balığı bu savaşı kazanmış olsa da kısa bir süre sonra köpek balığı farklı bir fok balığını mideye indirdi dedi.
Köpek balığı Yunus'a karşı. Polis Brent sahilindeki bir Yunus'un köpek balığı tarafından saldırıya uğradığını doğruladı. Sean Donohue, sahilin yüz altıncı caddesinde bu karşılaşmaya yakından tanıklık etti. Köpek balıkları yunuslara pek saldırmazlar. Özellikle çaylak, ufaklık veya hasta dede olan yunuslara hiç bulaşmazlar. Aslında bu pek de gerçeği yansıtmıyor. Çünkü yunusların üçte biri köpek balıkları tarafından zarar görüyor. Ancak yunuslar köpek balıklarına karşı kendilerini savunabiliyorlar. Sürüyle dolaşırlar ve genellikle sayıca fazla oldukları için çok güçlülerdir. Ayrıca güçlü burunlara sahiptirler ve yumuşak ve daha savunmasız alt karınlarına hedef alan köpek balıklarını kovalarlar. Bununla birlikte solungaçlarına zarar vermek için atakta bulunurlar. Katil balina Yunus'a karşı. Balinalar Britanya Kolombiyası ve Washington kıyılarındaki Pasifik beyaz yanlı yunuslarını düzenli olarak öldüren ve yiyen tek yırtıcı hayvandır. Bu yüzden araştırmacılar drone görüntülerinde bu yunuslardan birinin katil balinanın dişlerinin arasında can çekiştiğini görünce pek şaşırdılar. Yunuslar katil balinaların hemen önünde, ağızlarındaydı. Bir canlının avcısıyla olan bu ilişkisi çok sıra dışı bir görüntü ortaya koyuyor. Aslında görüyoruz ki yunusların katil balinalardan korkmalarına hiç gerek yok. Güneyde yaşayan katil balinalar da fiziksel ve genetik olarak çok benzediklerinden yunus yiyen büyük katil balinalarla neredeyse aynı türdür. Fakat güneyde yaşayan katil balinalar tam bir peskateryendir. Bu demek oluyor ki kırmızı etten kaçınıp sadece balık yerler. Bu iki tür birbirine çok benzese de yunuslar bir şekilde aralarındaki farkı anlayabiliyor. Barrett Leonard, yunusların bu konuda oldukça cesur olduklarını düşünüyor. Timsah köpek balığına karşı. Avustralya korkunç hayvanlarıyla ünlüdür ve bu video net bir kanıtıdır. Görüntüler Batı Avustralya'nın Kimberley bölgesindeki ünlü Prince Magic Nehri'nde bir kiralık tekneden çekildi. Bir timsah ağzı açık bir şekilde su yüzeyinde süzülüyordu. Tüm hayvanlar gibi köpek balıkları da timsahın olduğu noktada avlarını bekliyordu. Tekne ekibi balık yemlerini suya atarken tuzlu su timsahı balığı yakalamaya çalıştı. Bu sırada yüzeyin altından bir köpek balığı belirdi ve o da aynı balığa uzandı. Bir anda iki ölümcül avcı kafa kafaya geldi ve timsah yemek yarışının kazananı oldu. Dev dişlerini köpek balığına geçirdi ve büyük balık yemeği ile yüzerek uzaklaştı. İspermeçet balinaları ve dev kalamarlar. Birbirinden kesinlikle nefret eden dünyanın en büyük iki hayvanı bunlar. İspermeçet balinaları on beş ila on sekiz metre arasında değişir ve bin metre derinliğe kadar dalabilirler. Muhtemelen ezeli düşmanları dev kalamarlarla karşılaştıkları yer burasıdır. Daha önce dev kalamarla ilgili hiçbir şey duymadıysanız ve ne olduğunu bilmiyorsanız açıklayalım. Dev kalamarlar derin deniz canlılarıdır. Mitolojik yaratık Kraken'in gerçek versiyonları olabilir. Şimdiye kadar bulunan bu canlıların en büyüğü on sekiz metre boyundaydı. Bu iki dev arasındaki kavgalar eminim çok efsane oluyordur. Ancak ne yazık ki bu kavgalar o kadar derinlerde gerçekleşiyor ki hiçbir zaman kayda alınamamış.
Bu olayların gerçekleştiğini nereden mi biliyoruz? Midesinde sindirilemeyen dev kalamar parçaları bulunan ve vücutlarında dokunaçların açtığı yaraları bulunan ispermeçet balinaları görülmüştür. İspermeçet balinası yiyecek aramak için dalar ve dev kalamarları ile bir ölüm kalım yarışmasına katılır. Bu kavgaların balinalar için pek de iyi bitmeyeceğini hayal etmek o kadar da zor değildir.